Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Milli imkanlarla Ares Shipyard tarafından geliştirilen Ares 35 FPB sahil güvenlik botları, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sahil Güvenlik Komutanlığı'na teslim edildi. Konuyla ilgili olarak Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nca tedarik edilen 3 adet Ares FB-35 sahil güvenlik botu, Girne Limanı'nda yapılan karşılama töreniyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sahil Güvenlik Komutanlığı'na teslim edildiği ifadelerine yer verildi. Ares 35 FPB süratli devriye botu, Türk Sahil Güvenlik Komutanlığı ile Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından da tercih edildi. Bu doğrultuda, Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından başlatılan kontrol botu projesi kapsamında ilk bot, 2021 yılının ilk yarısı içerisinde denize indirilmişti. 122 adet Ares 35 FPB süratli devriye botunun, 105 adedi Sahil Güvenlik Komutanlığı, 17 adedi Emniyet Genel Müdürlüğü inşasını kapsayan proje, dünya gemi inşa tarihindeki en büyük seri üretim programı olma özelliğini taşıyor. Karbon takviyeli gelişmiş kompozit malzemeden üretilecek botların uzunluğu 11.90 metre, genişliği 3.76 metre, draftı ise 0,80 metre olacak. Ana sevk sistemi 2 adet dizel motor ve su jeti olan platformun, 160 deniz mili menzile, 35 kts maksimum hıza ve 11,85 ton deplasmana sahip olacağı belirtiliyor. Türk Lloyd'unun norm ve kurallarına göre inşa edilecek botlar, Karadeniz'in kuzeydoğusundaki Artvin'den, Akdeniz'in güneydoğusundaki Hatay'a kadar Türkiye'nin tüm kıyı bölgelerinde faaliyet göstererek hak ve menfaatlerin korunmasında rol alacak. Şubat 2018'de Savunma Sanayi Başkanlığı resmi internet sitesinde Kontrol Botu Projesi ihale ilanı yayınlanmıştı. Proje kapsamında Sahil Güvenlik Komutanlığı ihtiyacına binaen 105 adet kontrol botu tedarik edileceği açıklanmıştı. 5 firmanın teklife çağrı dosyası aldığı ihalenin Ares Tersanesi'ne verilmesi kararlaştırılmıştı. İnsan kaçakçılığının yanı sıra denizlerdeki tüm adli olaylara da müdahale edebilmesi beklenen kontrol botları, ağırlıklı olarak küçük kasabaların limanlarında konuşlandırılması planlanmıştır. Kontrol botlarına kadrolu personel atanmayacak, ihtiyaç halinde bölgenin sahil güvenlik ve jandarma ekipleri tarafından kullanılacak. Ares 35 FPB, 35 deniz milinin üzerinde olağanüstü hız kabiliyeti ve zorlu çevre koşullarına uygun deniz tutma özellikleri ile kendini kanıtlamış bir karakol botudur. Düzensiz göç, arama ve kurtarma, insan kaçakçılığına karşı mücadele ve güvenlik için tasarlanmış ve inşa edilmiştir.